Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İstanbul Medipol Üniversitesi'nde Güney Kampüsü'ndeyiz.
Bugün size bir öğrencinin gözünden Medipol Üniversitesi'nin nasıl olduğunu ve sizi nelerin beklediğini anlatacağız. O zaman niye bekliyoruz?
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. İlk önce kendimizi tanıtalım. Daha iyi olur hepimiz için. Ben Emirhan Ozan, İngilizce Psikoloji Danışmanlık ve Rehberlik 1. sınıf öğrencisiyim. Okulda ikinci senem, geçen sene hazırlığım vardı. Gayet güzel geçti bu arada hazırlığım. Hazırlık hakkında ufak bir şeyiniz varsa içiniz rahat olsun. Her konuda yardımcı oluyorlar hazırlıkta da, bölümde de aynı şekilde.
Merhaba, ben de Sude Nur Ülperen. Ben de okul öncesi öğretmenliği 2. sınıf öğrencisiyim. Ben de bölümümü çok severek ve isteyerek gelmiştim. 2. sınıfım ve dolu dolu geçti ilk senemde. Gayet güzel. Devam edelim, okulumuzu gezelim.
Evet. Şimdi okulumuzun ilk başta spesifik alanlarından bahsedelim size. Çok daha iyi olur. Çünkü okulda öğrencilerin beklediği ilk şey, yani okulda nasıl bir ulaşım var, hayatta nasıl bir okul içerisinde nasıl bir etkinlik var, nelere ulaşabilirim tarzı şeyler oluyor genellikle. Öncelikle buradan başlayalım istersen Sude.
Evet, okulumuzun sosyal alanları. Genelde buralarda sosyalleşiyoruz. Burada kafeler var. Yemek yemek için farklı alternatiflerimiz var.
Yani şurada bir kahve dünyası.
Evet.
Şöyle bir reklamını yapalım ufaktan ama
Burada Etiler Marmaris var.
umarım telif yemeyiz buralardan. Evet.
Daha sonra bizim okulumuzun iki tane terası var. Burası arka teras. Burayı çok sık kullanıyoruz.
Şöyle hemen bir gösterelim istersen uzaktan şöyle bir poz vererek. <laughs> Ve bu arada çiğ köfte düşkünleri için okulda çiğ köfteci bile var arkadaşlar. Yani şimdi ilk başta birazcık şey algısı oluyor ya, bu okul AVM gibi mi falan ama gerçekten okul içerisinde ders aralarında bunu çok arıyorsunuz bu arada. Hani farklı bir şey olsun diye.
Mesafeyi de gösterelim.
Hasan Bey de önemli bir detay şöyle. Genel olarak giriş katında çok fazla ulaşabileceğiniz farklı farklı lezzetler var. Çok uzaklaşma.
Evet, okulda aç kalmazsınız. Çünkü gerçekten çok fazla alternatif var.
Evet, yani şimdi okulun bir turunu attık.
Farklı farklı. Evet, burası giriş katımızdı. Bu arada giriş katında şu anda bir etkinlik var. Yani etkinlik için hazırlık var daha doğrusu. Şöyle gösterirsek böyle masalar koymuşlar.
Evet, yani uluslararası bir...
Uluslararası Ofis'in ayın 14'ünde bir etkinliği olacakmış.
Hatta dışarıya sahne falan da kuruluyor.
Evet.
İsterseniz birazdan onu da gösterebiliriz Sude'yle beraber.
Orada mezuniyet yapılacak. Mezuniyet sahnesi hazırlanıyor.
Yani genel olarak giriş katında böyle oturma alanlarımız mevcut zaten. Birazcık tabii kalabalık bir okul olduğumuz için bazen dolu olabiliyor bu tarz şeyler.
Evet, sınav haftaları hele yani oturacak hiçbir yer bulamayabilirsiniz.
Özellikle. Bazen ama yani gün içerisinde tabii ki elbet bir yeriniz oluyor diye düşünüyorum.
Evet.
İstersen şöyle bir oturma alanlarını çekelim. Şurada biraz daha amfi tarzı bir alanımız var mevcut bu şekilde.
Olur.
Burası.
Ve bu koltuklar çok rahat bu arada. Yani istediğiniz gibi <laughs> yatabiliyorsunuz. Uyan çok fazla oluyor.
Evet ve okulumuzun ufak kedileri var böyle.
<laughs> Belki görmüşsündür.
Onlar da sürekli uyuyorlar koltuklarda.
Evet, kedi ve köpekler bazen koltukları parçaladıkları da oluyor aynı şekilde.
Evet, şuradaki yeni tamir edilmiş daha.
Evet. Ve burada da genel bir olarak büyük bir terasımız var arkadaşlar. İsterseniz bir terası gezdirelim.
Evet, terasa çıkalım.
Terasa çıkalım, daha iyi olur. Terasın gerçekten büyük, yani okulun kalabalık bir okul olmasına rağmen çok fazla ortak kullanım alanı var. Hani bu konuda hiçbir sıkıntınız olmasın. Çok rahat bir şekilde istediğiniz şekilde hareket edebilirsiniz.
Evet, sosyal alanlarımız birçok yerde var yani okulda sosyalleşebilirsiniz.
Evet. Şöyle geçelim. Şu an büyük terasımıza çıktık. Birazcık ıssız şu an. Onun sebebi de öğrenci yok. Finaller bitti.
Evet.
Burada finaller iyi geçmiştir diye düşünüyorum.
Evet, çok iyi geçti.
<laughs> Yani geniş bir...
Bütlere kalacağımı düşünmüyorum. İnşallah bütler olmaz yani direkt biter.
Umarım olmaz. Şu an şöyle bir genel olarak çekecek olursak terasımızın genişliğini, sen de şöyle gidecek olursan gayet büyük bir terasımız var.
Biraz kadrajın <laughs> altına kalıyorum.
O da bazen elimden kayabiliyor arkadaşlar. Çok normal. Ben yine Sude daha ön planda olmasını sağlamaya çalışıyorum. Yani size özel bir sürpriz var aslında ama onu şu an size gösteremeyeceğiz. Yani size güzel bir yıl bekliyor, öyle söyleyeyim.
Evet.
Güzel bir ortak kullanım alanı daha yapılıyor şu an. Ama sürpriz olması söylendi.
Herkesin Medipol'ü eleştirdiği noktada Medipol artık eleştirilecek bir nokta bırakmıyor arkadaşlar.
Evet.
Sürprizimizi biraz böyle bahsedelim.
Aynen. Sadece okul içerisinde oturma alanı olduğu söyleniyordu sürekli ve çok fazla şekilde bir talep oldu.
Evet.
Hani artık ortak kullanım alanı yeşillikler olsun diye. Bunun adına güzel bir çalışmamız var.
Talep ettik ve gerçekleşti diyebiliriz.
Bu arada talep etmekten bahsetmişken, bu arada hani en büyük sorun üniversitelerde öğrenci işleri. Öğrenci işlerine ulaşmak çok zor arkadaşlar. Özellikle devlet üniversitelerinde öyle bahsedeyim. Kötüleme amaçlı değil ama bizim üniversitemizde gerçekten öğrenci işlerine çok kolay bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Ki üniversiteye geçtiğiniz zaman, başladığınız zaman bunu çok fark edeceksiniz. Öğrenci işlerine ulaşmak çok önemli. Yani öğrenci işleri sizin hayatınızın, üniversitenizin en büyük kaynağı anlamında. Çünkü herhangi bir sorunla karşılaştığınız zaman onlara gideceksiniz.
Evet.
Ki evet başına gelmiştir bir şeyler.
Evet. Mesela kartınızı bile kaybetseniz hani öğrencilerine gitmek zorundasınız. Ve Medipol bu konuda aşırı iyi.
Evet.
Direkt hani her şeyi en pratik bir şekilde halledebilirsiniz. Bir maille bile gitmenize bile gerek yok. Maille bile halledebiliyorsunuz. Denedim.
<laughs> Evet, yani direkt aradığınız zaman ulaşabiliyorsunuz ve size yardımcı olmak konusunda çok istekliler.
<laughs> Kartımı kaybettim.
Bu konuda da size baştan bunu söyleyelim.
İşte gerçekten okulumuzda çok fazla hayvan var. Haymet Kulübü'ne de üyeyim. Kulübümüzü çok destekliyor. Okulumuzda rektörlük de bunu desteklemiş yani. Sürekli hayvanlara yemek veriliyor. Yani mamalar alınıyor. Daha sonra onlar için yerler yapılıyor. Okulumuzda o yüzden çok fazla dönem içinde de kedicikler oluyor. Böyle yavru kediler, köpekler falan oluyor. Çok güzel. Öğrenciler de çok oluyor. Şu an okulda çok fazla kişi yok çünkü dediğimiz gibi finaller bitti. Artık okul biraz şu an boş bir zamanındayız.
Bayağı boş hatta.
Aynen, bayağı boş. Normalde aşırı dolu oluyor çünkü.
Dolu, dolu olması arkadaşlar güzel bir şey bu arada. Gözünüzü korkutmasın.
Evet, sosyalleşebiliyorsunuz. Bir anda insanlarla tanışıp yeni arkadaşlar edinebiliyorsunuz. Oturup kahve içebiliyorsunuz insanlarla. O yüzden güzel, kalabalık iyidir.
Şöyle aşağı doğru inelim. Burada da bu yoldan indiğimiz zaman Medipol'ün kız yurdu var. Medipol Üniversitesi'nin kız yurdu hemen Güney kampüsün yanında. Dip dibeler. Buradan yürüyerek ulaşım sağlayabilirsiniz.
Gayet de kullanışlı bu arada arkadaşlar.
Evet.
Benim çok yakın kız arkadaşlarım kalıyor yurdun içerisinde. Gayet de memnunlar bu arada. Hani yemek konusu olsun, yurtun rahatlığı, konfor olsun gayet iyi olduğu söyleniyor.
Evet ve eğer yurtta kalmayı tercih etmez ve evde kalmak isterseniz de birçok otobüs, yani ulaşım için çok imkanlı yani. Okulumuzun ulaşım açısından duraklara yürüme mesafesinde ve 500T gibi kullanılan, çok fazla kullanılan otobüsler çok sık geçiyor.
Özellikle ben arkadaşlar şu an. Ben çok yani bir oturalım bari biraz, çok ayakta kaldık. Yani arkadaşlar evet, okulun konumu gerçekten çok iyi. Yani şu bakımdan evet birazcık trafik sorunumuz oluyor ama hani çok merkezi bir konumda. Nerede oturursanız oturun evet buraya bir şekilde ulaşıyorsunuz. Yani Sultanbeyli'nde oturun, Çekmeköy'de oturun, karşıda Beylikdüzü'nde bile oturun. Çok rahat bir şekilde ulaşımı sağlayabiliyorsunuz. Çünkü okul direkt birinci köprünün ayağında olduğu için yani ulaşımınız çok kolay oluyor. Evet birazcık trafik çekiyorsunuz. Ama tam tersi konumdaysanız hani sabah trafiği, akşam trafiği tersindeyseniz çok da rahat bir yolculuğunuz oluyor. Evet ben birazcık 500T'ye gazabına uğrayan bir insanım. Kalabalığından dolayı. Ama bunlar dert edecek şeyler değil zaten. Sonuçta bir eğitim için ve güzel bir eğitim için üniversiteye geliyoruz. O yüzden ulaşım da bu kadar önemli bir kısımda.
Şu anda okulumuzun B1 katındayız. B1 katı otopark girişi olarak geçiyor.
Evet.
Burada okulumuzun kırtasiyeleri var. Burada çıktı almak için, ders notu almak için iki tane böyle alan var. Şöyle gösterelim.
Tabii ki.
Bu alanlarda bu şeyleri, notlarınızı bırakıyorlar ve siz de onları alıyorsunuz. Daha sonra şurada da var aynısından.
Evet hemen şöyle bir inelim yine tekrardan.
Okulumuzda böyle bankamatikler var.
Evet, bankamatiklerimiz var bu arada arkadaşlar. Hani okulun içinde gerçekten isteyebileceğiniz çoğu şey mevcut. Burada da okulumuzda çok fazla asansör var arkadaşlar. Evet, okulumuz birazcık fazla katlı. Yukarıya 6 kat, aşağı 4 kat, 5 kat bir okulumuz var. Şu an bu şekilde kendinizin fotoğrafınızı veya arkadaşlarınıza bolca snap çekeceğiniz, fotoğraf çekeceğiniz bir alanda karşı karşıyayız.
Evet. Burası okulumuzun birinci katı arkadaşlar. Burada yine yemek alternatiflerimiz var. Caseriso var, Simit Sarayı var, pizzacı falan var. Böyle bayağı burada yemek <laughs> yiyebilirsiniz çok fazla.
Özellikle arkadaşlar tavuk pilav seven varsa sporcu arkadaşlarım burada gerçekten gayet güzel bir tavuk pilavcı yerimiz var.
İnanılmaz.
Gayet güzeldir bu arada. Yani dediğim gibi yani yemek olanakları çok fazla. Arkadaşlar özellikle ders aralarında veyahut da kafanız attığında oynayabileceğiniz langırtlar var. Evet langırt birazcık daha her okulda olan bir şey ama Langırt masası gerçekten gerekiyor. Yani ama dikkatli olmanız gerekiyor. Yani arkadaşlarınız bozulabiliyor anlık bir şekilde kavga edip hırslanabiliyorsunuz.
Emirhan'ın bu konuda yaşanmışlıkları var galiba.
Evet, çok fazla tartışmaya maruz kaldım. Fırfır yapma, şunu yapma falan diye ama tabii hepsini bir şekilde hallediyorsunuz. Yani okul içinde eğlenmek ve hatta sosyalleşmek için çok fazla alan var. En basitinden ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz okulun içinde marketimiz dahi var. Genel olarak okulun yiyecek ve içecek bölümünde hiçbir sorun yaşamayacağını size söyleyebilirim. Buraya çok fazla değindik çünkü gerçekten önemli oluyor arkadaşlar. Bunu üniversiteye gelince fark ediyorsunuz. Her gün klasik yemekler yemekten sıkılıyorsunuz. Farklı tatlar arıyorsunuz ve okulun içerisinde bunların olması gerçekten güzel oluyor. Birazcık evet insanlar ilk başta şey algısı oluyor. Hani AVM gibi. Ama arkadaşlar aslında okulun içinde olduğu zaman o algıyı aslında yani olmadığını, gayet güzel olduğunu fark ediyorsunuz. Hani bu da size katacağı büyük bir artı. Bu arada Polin açıkmış burada. <laughs> Polin'i de göstermiş olduk bir şekilde.
Evet arkadaşlar, gezimize devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi merdivenleri kullanıyoruz okulumuzun.
Her zaman asansör olmuyor arkadaşlar. Burada bir gerçek var. Bir kat içinde sürekli asansör beklemiyorsunuz.
Evet, dönem içinde bunu daha çok yaşıyoruz.
Kesinlikle. Okulumuz tabii ki konferans salonu mevcut. Çok fazla konferanslar oluyor burada arkadaşlar. Çok fazla.
Evet, çok fazla etkinlik oluyor. Her geldiğimde bu kapı dolu oluyor. Önünde bir sürü takım elbise giymiş insanlar oluyor.
Ben en basiti size geçen sene katıldığım etkinlikten bahsedeyim. Getir'in, Foto'nun, birkaç farklı markanın çok büyük yüzleri buraya geldi. CEO'ları, yöneticileri, dış ticaretle uğraşan insanlar hepsi buraya geldi ve konuşma gerçekleştirdiler. Ve bu çok önemli gerçekten arkadaşlar. Çünkü okulunuza getirdiğiniz yüzlerin veyahut da size gelen konferans veren kişilerin, evet bunlar çok önemli arkadaşlar.
Sponsor olanların.
Çünkü asıl bilgiyi veyahut da asıl şeyi onlardan öğreniyorsunuz. Çünkü karşınıza bir role play geliyor ve onu görüyorsunuz. Onun fikirlerini, düşüncelerini alıyorsunuz. Bunlar çok önemli. Ha, bu konu...
Merdivenden çıkınca biz soluk soluğa kaldık arkadaşlar.
Evet. Bir de
Bir kat çıkmak bile bizi çok yordu.
aslında direkt şuradan bir amfiye girebiliriz. Kapısı açık.
Evet, size şöyle bir amfi gezisi yapalım. Amfilerimizin genelde iki kapısı oluyor.
Evet arkadaşlar. Açık kapıdan girince dersle karşılaştık. Keşke dersin içine girip konuşsaydık ama saygısızlık yapmayalım.
Evet, şu an ikinci kattayız ve burası genelde sağlık bölümlerinin, fakülte sekreterliğinin olduğu alan.
Evet.
Bizim fakülte sekreterliğimiz dördüncü katta arkadaşlar.
İsterseniz oraya çıkalım hemen hızlıca.
Şimdi sizinle beraber dördüncü kata asansör kullanarak çıkalım. Çünkü merdiven kullanınca çok soluk soluğa kalıyoruz.
Evet. Çıktığımızda devam edeceğiz.
Şimdi sizlere şey bahsetmek istiyorum. Eğitim fakültemizde bulunan bölümlerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. 5 tane bölüm var. Okul öncesi öğretmenliği bölümü var. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümü var. Özel eğitim öğretmenliği bölümü var. İngilizce öğretmenliği ve matematik öğretim, ilköğretim matematik öğretmenliği olmak üzere 5 tane bölümümüz var arkadaşlar eğitim fakültesinde. Ben okul öncesi öğretmenliği bölümü okuyorum şu anda ve bizim okulumuzun çok büyük bir avantajı var diğer okullara nazaran. Bu da çift anadal programı arkadaşlar ve yan dal programı. Şimdi bunları kısaca bahsedersem size, çift anadal ve yan dal programlarında Öğrenci bir bölümü okurken farklı bir bölümü okuyabiliyor. %20'lik dilime girdiği süreçte başvuru hakkı kazanıyor. Ve başvurduğu zaman eğer çıkarsa başvurduğu bölüm, o bölümü de diğer bölümüyle birlikte okuyabiliyor ve bunun çok büyük avantajı var. Çift anadal programına okursa eğer çift diplomayla, yan dalla okursa da sertifikayla mezun olabiliyor.
Arkadaşlar çoğu üniversite mesela başka fakülte arasında yani çap yapamıyorsunuz.
Evet.
Bizim üniversitemizde mesela ben PDR Eğitim Fakültesindeyim ama psikolojiden çap yapabiliyorum.
Psikolojiyle çap yapabiliyorsunuz.
Böyle bir şansımız da var arkadaşlar. Eğer böyle bir planınız veya bir programınız varsa okulumuzun böyle kolaylıkları da mevcut.
Evet ve bence bu çok büyük bir avantaj. Yani ben Medipol'ü tercih ederken bunu çok göz önünde bulundurarak şey yapmıştım. Çünkü bu çok sık hani %20'lik dilime girdiğiniz süreçte hani bu başvurduğunuz zaman çıkan bir şey ve bu çok büyük bir avantaj. Yani bir 4 sene içerisinde iki bölüm sığdırmak bence gerçekten bir öğrencinin kendine yapabileceği en iyi şey olduğunu düşünüyorum.
Arkadaşlar burası eğitim fakültemizin, rahatınızı bozmayın. <laughs> Eğitim fakültemizin sekreterliği burası zaten.
Sekreterliğe.
Buraya bol bol uğrarsınız gerektiği şekilde.
Evet. Şimdi sekreterliğe şöyle bir size birlikte girelim.
En azından nasıl bir yer olduğunu görün. Öyle bir şeyimiz olsun. Gördüğünüz gibi burada öğretmenlerimiz mevcut ve gerçekten hani bizim okulumuzda hocalara ulaşabilmek gerçekten kolay. Hani hocalarla iletişiminiz çok kolay bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Bu açıdan içiniz rahat olsun.
Evet. Hocalarınızla görüşmek istediğiniz bir konu olduğu zaman randevu alarak hocanızın odasına gelip onunla görüşme sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bence bu hiçbir üniversite, yani çoğu üniversitede olmayan çok iyi bir özellik Medipol Üniversitesi için.
Çünkü arkadaşlar şimdi üniversitede bir sorunla karşılaşıyorsunuz dersin üzerinizde veyahut da sınavlarınız üzerinde bir sorunla karşılaşıyorsunuz. Ve bu sorunları atlatabilmek için hocaya ihtiyaç duyuyorsunuz. Hani çok fazla videosunu görmüşsünüzdür. İşte üniversitede hocama ulaşamıyorum, işte kapısında bekliyorum, yıllardır gelmiyor falan çok fazla şey var. Aykut Thomas'ın bir de Vine'ı vardı. Eğer bilen varsa görmüştür zaten bu Vine'ı. O yüzden hocaya ulaşabilmek çok önemli arkadaşlar. Hani bir sorununuz olduğu zaman bulabilmek, ulaşabilmek çok önemli. Bunu sahipsiniz bu okulda. Bu çok önemli bir şey. Öğrenci işleri kadar bu da çok önemli arkadaşlar.
Evet. Randevu olarak hani direkt böyle hocayla randevulaşarak buraya gelip görüşme yapabilmek bence de çok büyük bir avantaj.
Maillerin özellikle mailini aldıktan sonra mailine de çok hızlı bir şekilde dönüş sağlıyorlar arkadaşlar. Özellikle sınav dönemlerinde buna çok dikkat ediyorlar. En ufak probleminizde vesaire sorunuzda yardımcı oluyorlar. Bu konuda içiniz rahat olsun.
Ve biraz önce bahsetmiş olduğum mesela çap imkanına geldiğimiz zaman mesela çapta birçok ders saydırma, işte bir şey yapma açısından aşırı hocalarla iletişim haline geçmeniz gerekiyor.
Evet.
Çünkü siz çap yaptığınız zaman daha önce verdiğiniz dersleri tekrar vermiyorsunuz. Onun olayı o zaten 4 senede tekrar bitirebilmek için ekstra bir sene uzayabilir. Bunları sağlayabilmek için hocalarınızla iletişim kurmanız gerekiyor. Hani hocam ben bu dersi geçen sene almıştım. Hani bu sene bunu saydırabilir miyiz? Hocayla bunları iletişimle kurup hani bu sağlıklı bir iletişim için çok önemli gerçekten.
Evet. Eğitim fakültemizin katı da burası. Bunu da bahsetmiş olduk.
Evet, burası eğitim fakültemizin katı. 4. kattayız şu anda.
Evet.
Vize biraz zorladı hocam. Çünkü birkaç şey, iki cümle hocam.
Vizede kelimeleri verdim.
Hocam vizede 90 aldım ben zaten.
Finalden ama.
Finalde 100 aldım. Kelime verdiğiniz için. Arkadaşlar burası kapsül deniyormuş. Yeni öğrendim bu arada kapsül denildiğini. Ya buraya çok gelip yani aşağı giriş katta da çok fazla mevcut bu kapsüllerden. Hani arkadaşınızla karşılıklı oturup muhabbet edebileceğiniz veya tek başınıza oturup kahvenizi, çorbanızı, çayınızı, çorbanızı, her şeyinizi içebileceğiniz, uyuyabileceğiniz bir alan orası açıkçası. Çok kullanışlı bir alan bunlar gerçekten. Hani bunlar biraz daha yükseklikleri düşük ama giriş kattakinin daha yüksek bir yüksekliği var. Onu da birazdan gösteririz sizlere zaten. Okulumuzun bir diğer yanında kulüpler arkadaşlar. Hani çok fazla kulüp avantajları var. Hani çok fazla isteğinize, arzunuza göre olacak kulüpler var. Kulüp açmak isterseniz de bu konuda gerçekten yardımcı oluyorlar. Hani sadece istedikleri birkaç spesifik şeyler var. Onları yaparsanız kulübü çok rahat bir şekilde açabiliyorsunuz kulübünüzü eğer isterseniz. Ben kulüplere aktif katılan bir insanım. Dans kulübüne katılmıştım geçen dönem. Dans kulübünde oldum. Ayrıyeten çok tutkulu bir şekilde Fenerbahçeliyim, onu söyleyebilirim. Birazcık yüzümüz gülmüyor bu konuda ama en azından eğleniyoruz ve hani üniversitede bu tarz kulüpler de var. Yani takım olarak katılabileceğiniz takım, tuttuğunuz takımın kulüpleri dahi var, toplanıp eğlenceler yapabileceğiniz. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bunlara çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz ve var yani çok fazla var. İstemediğiniz kadar kulüp var okulda. Ayrıca kendimden bahsedecek olursak birazcık da sıralamadan bahsedeyim isterseniz. Sıralamaya nasıl girdim, nasıl oldu? Ben 2002 sene önce girdim üniversiteye. Tam tarihi şu an söyleyemeyeceğim. 70.000 sıralaması yaptım genel olarak. Medipol Üniversitesi'nde şu an %100 burslu bir şekilde okuyorum. Ve Medipol ve burs olarak da çok farklı imkanları var sınıf derecesi yaptığınız zaman. Yani ilk üçe girerseniz eğer %100 bursluysanız size ekstra olarak bir burs sağlanıyor. Veyahut da sınıf birincisi olursanız bu %50 bursunuz %100'e çıkıyor ve bunu çok rahat bir şekilde devam ettiriyorsunuz. Yani bir seneniz, yani eğer uğraşırsanız bursunuzu %100'e çıkartabilirsiniz. Böyle bir imkan da var. Bu tarz şeyler çok önemli oluyor arkadaşlar. En azından hani kendinizi kurtarma şansınız veyahut da hani birazcık da para benim cebime kalsın diye düşünüyor olabilirsiniz. Bu yüzden hani birazcık hırslı bir şekilde çalışırsanız, sınıf ilk üçe girerseniz de ekstra burs imkanları okul sağlıyor. Böyle bir artısı da var. Ayrıyeten de çok önemli bir şey var. Biliyorsunuz ki sağlık sektörü, hastaneler. Medipol Hastanelerinde arkadaşlar ücretsiz bir şekilde muayene olabiliyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. Yani ağır bir hastalık geçirdiniz, grip oldunuz. Direkt Medipol Hastanesi'ne gidip ücretsiz bir şekilde muayene olabilirsiniz. Hiçbir ücret karşılığı almıyorlar. Yapılan tetkiklerde falan çok yüksek derecede indirim uyguluyorlar öğrencisi olduğumuz için. Yani bunlar çok büyük bir artı arkadaşlar. Sadece okul içi değil, okul dışında da size kattığı böyle avantajları var aynı şekilde. Bunlar çok önemli oluyor. Bunu okula gelince fark edeceksiniz. Umarım gelirsiniz. Evet, şu an yine bir asansörden çıktık arkadaşlar. Kütüphane yolculuğuna gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, evet, şöyle göstereyim.
Böyle alayım seni. Evet.
Kütüphaneye geldik. Ben de daha önce kütüphanede öğrenci olarak çalışmıştım. Burada da kütüphane... <laughs> <laughs> Burada kütüphane çalışanlarımızdan Eda ablamız var.
Şöyle uzaktan.
Arkadaşlar ben daha önce kütüphanede çalıştığım için burada en büyük şeyi size söylemek istiyorum. Bakın bu kapı elinizle açılıyor arkadaşlar. Bu şekilde kapıyı açıp içeri girebilirsiniz. Şimdi burada biraz daha sessiz olayım. Evet. Mikrofonum var. Siz beni duyabilirsiniz. Kütüphane alanımız bu şekilde arkadaşlar. Şu an ders çalışan öğrenciler olduğu için çok fazla ses yapmak istemiyorum. Ama kütüphanede çalışırken de bu rafları düzeltiyoruz. O yüzden lütfen kitapları çok düzgün kullanın. <laughs> Güzelce yerlerine koyun. Ve içeriye içecekle girmeyin.
Evet, önemli bir detay.
Onları sürekli uyarıyoruz ve böyle sürekli problem oluyor. Bu şekilde gösterelim size kütüphaneyi.
Şöyle en azından ufak bir şekilde sana rahatsız etmeden. Arkadaşlar diğer kütüphanemiz aslında daha geniş. Aslında oturma alanları vesaire de var.
Evet, diğer kütüphanemiz de geniş ama burası daha geniş.
Orayı gösterebilirsek, evet.
Evet.
Bunun oturma alanları bakımından daha geniş olduğunu ve daha fazla alan olduğunu söyleyebilirim. Dış tarafından bahsediyorum.
Evet, dış tarafında da çok fazla oturma yeri var. Ama onun dışında okulumuzun kütüphanesi gayet ferah, sağlıklı ve huzurlu bir kütüphane olduğunu düşünüyorum. Yani gelirseniz mutlaka bol bol gelin ve ders çalışın ama dediğim gibi içeriye içecek sokmayın ve kapıyı elinizle açın.
Arkadaşlar şimdi yemekhaneye gidiyoruz ve bizi arıyorlar. Yemekhaneye ineceğiz. Birazcık da size yemekhaneden de bahsetmiş oluruz.
Evet, biraz da okulumuzun yemekhanesini görelim birlikte.
Evet. Okulun yemekhanesi güzel bu arada arkadaşlar. Yani tek tip yemek zorunda değilsiniz. Yani 2-3 çeşit oluyor genellikle yemekhanelerde. Bu da çok büyük bir artı oluyor gerçekten. Eğer okul yemekhanesini kullanmak isterseniz bu da güzel bir şey oluyor. Evet.
Arkadaşlar burada da şu an yemekhanemizdeyiz, okulumuzun yemekhanesindeyiz. Yemekhanemizde böyle 3 tane alan var. Şöyle gösterelim.
Tabii. Ben şu şekilde şöyle
Burada, burada ve bunun arka kısmında böyle alanlarımız var. Öğrenciler dönem içerisinde buraya sıraya girerek,
Geçin siz. Geçin siz, evet.
öğrenciler dönem içerisinde bu üç bölgeye sıraya girerek işte buraya yemek yiyorlar. Ve yemek çeşitlerimiz genelde 2 karbonhidrat, 2 protein şeklinde çıkıyor.
Çok evet.
Ya da 2 sebze. Yani ne varsa 2 çeşit çıkıyor ki hani çeşitlilik olsun diye ve siz istediğiniz tercih edebiliyorsunuz. Ve her zaman salata barı dolu oluyor. Salata alabiliyorsunuz. Ama bu şekilde.
Genel olarak çoğu şey mevcut. Yani çorbası vesaire arkadaş, yani Süle'nin dediği gibi hani çoğu şey mevcut zaten şu an. Hani istediğiniz,
Aynen, ama yemeklerimiz gayet güzel bu arada. Ben okul yemekhanesini çok beğeniyorum. Normalde çok yemek seçen biri değilim ama yemekhanenin yemeklerinden çok memnunum. Gerçekten harika olduğunu. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
bence de öyle. Çok fazla yemek yedik yemekhanesinde çünkü öğrenci olduğumuz için çok fazla yemek yiyorsunuz burada.
Aynen.
Ve gerçekten de doyuyorsunuz arkadaşlar. O konuda içiniz rahat olsun. Yani salatasından tutun çok fazla derecede yani salata çeşitliliği var, içecek çeşitliliği var. Çorbanız mevcut. Pilav, makarna sürekli iki tarzda çıkıyor. Bu konuda güzel bir yanı var yani.
Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi yedik ve devam ediyoruz.
Arkadaşlar burada kapsüllerimiz var. Bunlar biraz daha büyük kapsüller ve burada ders çalışabilirsiniz arkadaşlarınızla beraber grupla sesli çalışma ortamı sağlayabilirsiniz burada. Çok güzeller. Prizler falan da var. Bu şekilde. Bundan birkaç tane var. Şu alanda da yine sessiz olmamız gereken bir alan var. Orada da kütüphaneye bağlanıyor zaten. Dış kütüphane gibi diyebiliriz. Hemen şöyle göstereyim.
Evet, hemen bakalım. Şurada bakalım, şu an biraz karanlık ama şöyle koltuklarımız vesaire mevcut bu tarafta da oturabilmeniz için, yapabilmeniz için.
Evet. Ve buradan kapılarla kütüphanelere bağlanabiliyorsunuz.
Evet.
İki tane kütüphaneye bağlanıyor burası. Burası sağlık kütüphanesi. Pardon, burası halk kütüphanesi diye geçiyor. Buradaki de sağlık kütüphanesi diye geçiyor.
Diğer tarafta bir tane daha var. Şu an karanlık olduğu için oraya gitmemize hiç gerek yok.
Evet. Bu arada arkadaşlar okulumuz hakkında size şöyle bir detay vermek istiyorum. Okul dolapları aşırı hayat kurtarıcı bir şey. Kendimin giriş katına dolabım var. Bunu nasıl kaptım bilmiyorum. Giriş katına dolabım var. Bu dolaplar çok kullanışlı oluyor. İçine eşyalarımı koyabiliyorum. Yani bir şeyler koyabiliyorum. Çok güzel oluyor yani. Sizin de almanızı tavsiye ediyorum. Kargo birimine başvuru yapıyorsunuz ve çıkıyor.
Evet, yani kullanışlı oluyor. Bir daha uğraşmıyorsunuz farklı bir şey almakla vesaire. Yani özellikle eğitim fakültesinde çok fazla kaynak kullanmıyorsunuz. Yani daha çok veya yani az kaynağınız oluyor. Yanını taşımakla uğraşmıyorsunuz.
Ya ama böyle okul içinde eşya, ne bileyim bir poşet vardır elinizde, onu falan koyabilirsiniz. O yüzden avantajlı bence.
Yani
Kargo biriminden ona ulaşabilirsiniz.
böyle güzellikleri oluyor tabii. Bunu, yani gerçekten o hayat kurtarıyor bu arada ya. Çok önemli bir detay.
Evet.
Bir daha taşımakla uğraşmıyorsunuz.
Evet, öyle kızlar parfümlerini falan <laughs> ya da rujlarınızı falan şöyle koyabilirsiniz yani. Güzel oluyor.
Evet.
5. katta ve B3'te ders görüyoruz eğitim fakültesi öğrencileri olarak.
Birazcık B3'te aşağı katta oluyorsunuz ama yine de asansörde çok rahat bir şekilde.
Ama havalandırmalar falan olduğu için problem olmuyor zaten.
Evet.
Hani gayet güzel dersiniz ışıklandırması, havalandırması gayet yeterli. Asla problem yaşamayın. B3'te olduğunuzu, Bodrum 3'te olduğunuzu hatırlamayacaksınız arkadaşlar ders alırken.
<laughs> Aynen. Ufak sadece birazcık gün ışığı görmüyorsunuz. Onu da zaten aynen.
Evet ama ışıklandırmalar yeterli zaten, karanlık olmuyor.
Zaten burada çok fazla yine ders arası oturmanız için gördüğünüz gibi çok fazla oturma alanları mevcut zaten aynı şekilde. Hani dersiniz bitti, amfiden çıkıp oturabilirsiniz. Veya hava almak için de üst katlarda çıkabilirsiniz. Öyle bir avantajınız da var. Şimdi size bir tane amfi gösterelim ama çok karanlık <laughs> bütün amfiler.
Ve şu an bir açalım şeyini.
Şu an bir tane en azından bir tanesine gidelim. Evet, ışığımızı an itibariyle çalıştırdık.
Evet arkadaşlar, burası amfimiz.
Çok orta düzey bir amfi, büyük bir amfimiz değil. Daha büyük amfilerimiz de mevcut şu an. Biz çeyrek amfiye girdik diyebiliriz en azından.
Gördüğünüz gibi amfilerimiz böyle birazcık daha geniş, ferah. Koltukları gördüğünüz gibi açılı kapalı bir şekilde mevcut zaten. Dersin içinden çok kopmuyorsunuz bu arada. Hani dersin içinde kalabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde.
Ve en büyük avantajı bence, kusura bakma lafını böldüm. 3 tane tahta olması, şu anda neresinde oturursanız oturun hocanızı görebileceksiniz ve slaytlarınızı not almak için tabii ki böyle görebileceksiniz.
Evet. Şöyle aynı gösterelim hemen.
Bu da güzel bir avantaj.
Tabii dersten kaçamak yapmak için uyumak isterseniz de en köşelere geçip çok rahat bir şekilde uyuyabilirsiniz. Yani bu her öğrencinin <laughs> hedefinin amelinde olan bir şey zaten.
Evet arkadaşlar, bu 3B33 nolu sınıf benim oyun dersi aldığım, dans dersi aldığım sınıf. Normalde arkadaşlar biz bu tabii ki şu an online dönem falan olunca bu dersi bu dönem almadık. Ama normalde bu sandalyelerin hepsinin kenarda oluyor ve ortada büyük bir boşluk oluyor. Biz de bu ortada çember olup sınıfımız ikiye ayrılıyor ve işte çember dansları falan yapıyoruz. Çok verimli geçen bir dönemdi gerçekten, birinci dönem aşırı keyifliydi. O yüzden göstermek istedim orayı.
Bu sınıflarımız arkadaşlar genelde hani az, hani sınıf mevcudu az oluyor. Mesela benim sınıf mevcudum az. Öyle söyleyeyim. 49 kişi falanız mesela. Hani tek sınıf derslerimiz olduğu zaman bu tarz sınıflarda giriyoruz. Amfi kullanmıyoruz. Ama ortak derslerde mesela eğitim derslerinde, eğitim felsefesi derslerinde vesaire birkaç farklı bölümler, evet.
Bölümden de şey olabiliyoruz. Mesela ben de o dersi aldım ama farklı bölümlerdeyiz. Aynı dönemde olsaydık ikimiz aynı anda o dersi almış olacaktık mesela.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım eğitim fakültesi hakkında aradığınız bütün sorulara cevap bulabilmişsinizdir bu videomuzda. Aklınızda umarım hiçbir soru işareti kalmamıştır. Eğer soru işaretiniz varsa da
Tanıtım günlerine bekliyoruz. Başarılı bir akademik kariyer istiyorsanız sizi burada görmek istiyoruz.
kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.